Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Survival'da Tsunami oynayacağız. Arkadaşlar üç D, üç D Girls'e hoş geldiniz. E, eğer benimle Roblox'ta oyun oynamak isterseniz arkadaşlar bu videoma like atıp yorumla isminizi yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an tsunami'den kaçmaya çalışıyordum ama tsunami beni yedi. Ay, burada ne güzel şeyler var böyle. Hadi kayalım. Aa, can acıdı. Ee, arkadaşlar burada şu an küçük bir parkur var, hemen yapalım. Vay, bu ne? Çok değişik. Oy, bunun için atlayacağım. Çok güzel. Bu neymiş? Ha, bunları tanklarla alabiliyoruz. Şu an yeni haritamız gelecek. Ay, bu ne? Oyunda yeniyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Sıfır. Aa, bu ne? Sarı oldu, beyaz oldu, sarı oldu, beyaz oldu. Anlamadım. Ee, bir sonraki haritaya geçeceğiz arkadaşlar. Hadi geçelim. Bakalım burada ne oluyor? Ee, buradan uzaklaşacağız. Arkada motor var. Hadi. Buradan uzaklaşalım. Ya ne yapıyorsun? Oo, tsunami geliyor. Herkes hayatta kaçmaya çalışıyor yani tsunami'den yaşamaya çalışıyor. Kardeşim sen niye duruyorsun? Hayır hayır, olamaz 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 olamaz. Hadi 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 hadi. Oh. Arkadaşlar şu an benim sınıf arkadaşım Mirdeniz Ahsen var ama haberi yok, şu an videoya çıktı. Onu çok seviyorum, sınıf arkadaşım Mirdeniz Ahsen, e, ismi Ahsen. Onu çok sevdiğim bir arkadaşım. Şu an videodasın. E, yani çok mutlu olmalısın. Ya hop, tsunami geliyor, yaklaşıyor yaklaşıyor. Ve kazandık arkadaşlar. Tsunami'den kaçtık. Ah, şuna bakın arkadaşlar. Benim sınıf arkadaşım yanımda ama haberi yok videoda olduğundan. Ah. <laughs> Hadi. Yuuu. Burada. Ah, bak çok güzel yere düştüm. Ha, bravo bana. Gerçekten arkadaşlar bravo. Yani sel oluyor, götürüyor bizi. Ben bu kadar yani güzel bir yere düştüğüm için çok şanslıyım bence.
Evet ya, inşallah sel bizi götürmez. Evet, tsunami, şu suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ama sanki bizi götürecekmiş gibi hissediyorum. Beni ne ittiriyorsunuz? Ay düşüyordum. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Daha kötüsü olabilir. Ee, şu an. Ay şu an ayağımın altında. Arkadaşlar. Şu an her an, her an kazanabiliriz. Her an. Yani her an diyorum ve beni ittiriyorlar. Merhaba Nil. Ay Deniz. Ay Ahsen. Ay Ahsen. Nasılsın kız? Ve kazandık arkadaşlar. Hadi ya. Merhaba. Nasılsın? <laughs> Şu an beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa, bunları nasıl alıyorsunuz? Ay yeni şey başladı. Hemen apartmana tırmanmak lazım yani şimdi. Hayır olamaz. Hemen hemen hemen. Hemen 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 kimse görmeden. Aha arkadaşlar öldük. Olamaz. Olamaz ya. Çoğu kişi ölmüş zaten. Ne yapacaklarını şaştılar. Shop. Demek ki shop bölümünden alınıyor. Şu an yirmi T L'miz var arkadaşlar. Ne alalım? Yok ya. Ben şuradan ne alayım? Alabileceğim kadar. Hepsi dört koymuş. Benim yirmi puanım var. Şunlardan mı alsam şu maviden? Mavi en sevdiğim renk şu an. Alayım alabiliyorsam on üç point diyor. Aa, elma var, ne kadar gerçekçi. Benmiş. Şu an ee, üç arkadaşımız, yani sayabildiğime göre üç arkadaşımız kurtulabilmiş bu tsunami'den. Vallahi helal olsun ya. Ha hadi. Ya gene aynı yere çıkıyor ama ya bu. Neyse biz yine de yapalım. Aa! Ne oldu? Bunlar ayrılıyor ya. Neyse şu ağacın tepesine çıkalım. Hadi ya. Aa, yuh. Öleceğim ben burada, gebereceğim. <laughs> Ya hayır. Çabuk, ağacın içindeyiz şu an. Ağaç bizi koruyor. Vay be, manzaraya bak. Ağacın üstüne çit dikmişler. Çok iyi ya. Bak aslında şuralara çıksaydık da kurtulabilirdik aslında onun altında.
Bakalım kurtulabilir miyiz? Aa, aa daha varmış ya. Ben bir aşağı ineyim. Tabii su yoksa. Aynen burası güvenli. Aa, suya bak be. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl akıyor bu ya? Nasıl akıyor gidiyor? Çok güzel ya. Maşallah suya. <laughs> Suya ölmekten. Arkadaşlar şu an on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi saniye içerisinde yeni haritamız başlayacak. Hadi yapabilirim. Aa, şurada da maalesef <laughs> oyunda ölen arkadaşımız var. Ve hemen şunu bunun üzerine tırmanmak gerekiyor tabii haliyle. Çabuk tırmanın. Yoksa olabilir tırmanabilirler. Aha aldılar ama neyse hiçbir şey olmaz. Yuh, içine girdim. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Bir dakika. İçinde biri var kafanın da ondan. Ay biz mi gidiyoruz? O mu geliyor? Anlamadım şu an. Kafam karıştı. Bence biz gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Herkes yolculuğa açılmış gidiyor. Hadi hadi hadi. Uf. Ay. Atlayınca. Hayır. Arkadaşlar ne oluyor? Biz gidiyoruz. Ya kimse beni ittirmesin. Şu an e, çok kişi kurtuldu. Yeni server için on dört saniyemiz var şu an. Hemen hemen. Aa, şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Kız. Aa çıktım. Hayır ya, birinin kafasına çıkmışım ben. Şu kızın bari kafasına çıkayım da. Heh, bakın çıktım işte arkadaşlar. <laughs> Hemen hemen birine çık. Yok ya. Hemen hemen. Hemen hemen. Ya kız aldı. Hadi bakalım. Yeneriz biz ya. Ya keşke şu dağın üstüne çıkaydım. Acaba şuralardan atlasam yetişebilir miyim? Yetişemezmişim. Ay korkuyorum ben. Ay başım dönüyor arkadaşlar şu an. Ben şurada bir durayım ya. Yeni silelim diye. La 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 la. Ay korktum. Evin içi şu an nasıl bir... Aa! Aslında hiç su yokmuş. Sadece biz korkuyormuşuz. Bakın. Yok. Var. Yok. Var. Hı.
Ve bir dalga daha geldi ama ona kadar oyun bitti. Şimdi e, arkadaşlar daha e, herhalde altı yedi tur oynadık. Çünkü ben iki defa kaybettim. beş tur kazanmışım. E, o zaman yedi tur oluyor yani. E, arkadaşlar şu an yeni haritaya, minik şehire geldik. Hadi hadi ya. Hadi ben çıkacağım ilk önce. Hadi ya. En yüksek bu. Hadi ya. En yüksek bu. Kesin buradakiler ölecek. Evet. Yavaş yavaş gidiyordu. Ya şuna baksanıza, şu suyun güzelliğine bakın bakın. Bakın şimdi. Ya hiç su yok buralarda aslında. Şu an herhalde en yüksekte olan bizim olduğumuz bina. Ve çoğu kişi aşağıya atlayıp yani selin içine kapıldı. Çok üzücü bir şey yani. Niye zıplıyorsun kardeşim? Şu an sel yani. Tsunami her yere geliyor. Bütün dünyayı kaplayan bir şey bu. Evet. Ben zıplayayım şimdi bari. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başladı. Evet arkadaşlar, şu an zaten suyun içinde başladık. Gördüğünüz haliyle. Şuraya hemen. Aa, bu sefer köpek balığı mı var? Hayır ya. Olmamalı yani. Ay bana gelme. Ay bana gelme. Bana gelme. Aha, üstünde zıplıyorum. Nasıl bir şeyim ya ben? <laughs> Köpek balığının üstünde zıplıyorum. Ve bak şimdi. Aha, üstünde zıplıyorum ben köpek balığının. Ama çok fena ısırdı beni ya. Hayır, geliyor sel. Ay işte tsunami ya. Aklımdan çıkaramıyorum seli. Şu an köpek balıkları bizi yiyecek. Ve ben çok korkuyorum bu yüzden. Yemesinler bizi. Canım gitmesin boşu boşuna. Evet, evin yani şu şeyine bakın. <gasps> Ay bir an bütün her yer kaplı zannettim. Ve şu an yedi kere oyunu kazandık arkadaşlar.
Ve şu an e, yetmiş iki pointim var. E, bir dakika. Bu tur herhalde ben girebilirim, girebilirim. Direkt geliyor çünkü. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca benimle oyun oynamak isterseniz yorumlara kullanıcı isminizi yazın ve bu videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.